En güzel tat,
En güzel oyun. Yani lokmada bir başka oyun. Efsanesi hep seninle.
Bu dünyada zafer gönlünle.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlere Ber Döner Efsanesi oynuyoruz. Biraz fazla kasıldım galiba. Galiba. Neyse bir şey olmaz ya.
Emrinizdeyim.
Al ustam. Sana verelim, sana verelim. Aa, doğru, sana verecektik ya. Sana verelim de seninle işimiz bitsin.
Hemen geliyorum.
Senin işimiz bitsin. Biraz fazla geciktik ya. Çünkü hepsi ikişerli ikişerli istiyor. Öyle şey mi olur ya? Midenize nasıl sığdırıyorsunuz ben anlamadım.
Anlaştık.
Oradaki bütün parayı önüme çekti. Ha, burada bunun devamı veya Minecraft'ın devamı gelmesi için toplam işte like atsanız yeter.
Aa doğru, sesler vardı değil mi ya? Peh. Şey, telif yiyeceğiz. Şuradan ayarlar var mı ya? Tamam. Ha, şu iyi ya. Al. Al al. Eyvallah. Aa, hayır ya. Sossuz götürdük millete. Götüreceğiz daha doğrusu. Dilenciye sos vermeyelim, çok güzel. Bir tanesi sossuz olacak. Bam bam. Ben bakıyorum bu nereye gidiyor. Sondan anladım dilenci olduğunu. Sonunda patates bitti. Döner döner, bu ne nasıl döner? Dön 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 dön. Döner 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 döner. Nasıl döner? Döner döner döner. Oyun kastı bir anda bitti zannettim. Hop bam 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 bam. Çok fazla hırsız gelmeye başladı ya. Şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. Hop bam bam bam. Hop hop hop. Al al parayı ver, parayı ver, ha şükür.
İyiydi ya. Bakalım ne alabiliyoruz.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun senin bekler döner. Arkadaşlar aynen, yani daha doğrusu video bitti. Daha bekliyorsunuz mu ya? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamı alması için toplam bir 3-4 like istiyorum. Görüşürüz.